Peygamber Efendimiz savaşlarda hiç adam öldürmüş müdür?
Öldürdü.
Öldü.
Uhud'da biliyorsunuz Peygamberimiz gençliğinde Utbe dermiş ki ben seni öldüreceğim.
Übey.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben seni öldüreceğim dermiş. O peygamberin ilk dönemlerinde. Sonra Uhud'da bunlar Utbe, Şeybe, Ebu Cehil hepsi geldiler biliyorsunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözünü dinlemediler. O arkaya gözcü dikmiş diye gözcü tepesine, okçular tepesine sözünü dinlemediler.
Okçular, evet. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh başkanlığı.
Ondan sonra dinlemeyince o zaman Hazreti Halid dahi bir kumandan arkadan çevirdi. Zaferi kazanmışlarken arkadan oklayınca iki düşman arasında kaldılar ve darmadağın oldular. Emir kumanda şeysi kayboldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalnız kaldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i biliyorsunuz Nüseybe Hatun bile korudu. Bir kadın bile korudu.
Ya evet.
Peygamberimiz o zaman işte Utbe ben seni öldüreceğim diye Peygamberimiz o zırh giymiş adam. Kafasında bir zırh var. Boynunda için burada ekli, vücudunda zırh var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nişan almış ona. Tam buradan 40 tane oku değdirmiş, yaralamış onu. Buraya değmiş geçmiş. Danalar gibi bağırmaya başlamış adam. Ben öldüm. Koşmuşlar hemen, büyük bir adam. Kabile reisi ve zengin. Bir şeysi yok. Bir şey yok. Hayır, Muhammed evvelce böyle söylüyordum. O ben seni öldüreceğim. O yalan söylemez.
Allah Allah.
Ben öleceğim, ölüyorum falan diye bağıra bağıra ölmüş. Halbuki gırtlağında bir şey varmış.
Çizik.
Öldürme kabul ediyorsan öyle öldürmüş.
Evet, o adam öldü değil mi yani?
Yoksa öldü tabii.
O adam öldü.
Hem de nasıl bağıra bağıra öldü.
Bunun haricinde Peygamber Efendimizin bir savaşta bizatihi kendi fiilen
<clears throat> Yok. Dünyada çok savaş yapıp da en az adam öldürülmesine sebep biraz Muhammed Aleyhisselam.
salatu vesselam.
Hepsi 234 kişi öldürmüş bütün savaşlarında. Ölmüş yani. Kendi ölmüş değil.
Tabi tabi.
O kadar adam ölmüş. O kadar öldürmemeye dikkat ediyor.
Hepsi ölenleri şehitlerle beraber kafirlerin hepsi bu kadar.
Hepsi o kadar. Hamdullah Hoca'nın Hazreti Muhammed Savaşlar kitabında var.